Merhabalar. Problemlere, yaş problemlerinden devam ediyoruz. Yaş problemlerine bir bakın gençlik. iki bin on yedide hiç sormamışlar, iki bin on sekizde bir tane, iki bin on dokuzda yok, iki bin yirmide bir tane. Bu sene de sormayabilirler eğer bu gidişata göre takip ederlerse. Ee, ben yine de anlatacağım. Yani yine de çalışın, mutlaka testlerini çözün. İlla yaş problemi deyip de geçmeyin. Çünkü temel kavramlarla ilgili soruları da yaş problemini uyarlayabiliyorlar ya da tam tersi de olabiliyor. Bu arada sayı problemleriyle ilgili kaç tane soru çıktığını yazmamıştım. Onu da söyleyeyim gençlik burada. dört ya da beş tane her sene mutlaka sayı problemleriyle ilgili sorunuz var. Haberiniz olsun. Yaş çıkmayabilir ama sayı problemleri kesinlikle karşına gelecek. Şimdi doğum yılı yaş meselesi. M yılında doğan bir kişinin en yılındaki yaşını nasıl bulursun? En son yıldan ilk baştaki yılı çıkartarak bulursun yaşını. bin dokuz yüz seksen altı yılında doğan birisinin hangi yıl yaşı doğum yılının rakamları toplamı olur diyor. Doğum yılının rakamlarını topla. on, şuradan da topladık. yirmi dört mü geldi? bin dokuz yüz seksen altının üzerine hangi yıl dediği için yirmi dörde ekliyorum. Ne geliyormuş? iki bin on yılında bu kişinin yaşı doğum yılının rakamları toplamına eşit olacakmış. Peki şurada bunları bil dediğimiz kısımda dikkat etmen gereken şey genç yaşlı meselesinde. Şimdi bir kişinin bugünkü yaşı A ise X yıl sonraki yaşını sen ne alacaksın? X artı A. X yıl öncekini X eksi A. Yani çıkartacaksın kaç yıl önce ya da kaç yıl sonraysa. Kişilerin yaşları daima doğal sayı olacak. Şunu bulmayın, baba işte çocuktan büyüktü şöyle ya da çocuk babadan büyüktü falan. Böyle bir dünya yok. Yaşlar hiçbir zaman eksi gelmeyecek. Doğum tarihi küçük olanın yaşı daha büyüktür. Buna da dikkat. Birisi bin dokuz yüz seksende doğmuş, birisi bin dokuz yüz doksanda doğmuş. Bu on yıl daha fazla yaşadığından yaşı daha büyük olacak. Yaş problemlerinde önce bugünkü yaşı belirle demişim. Bunu tablo çiz sorularda göstereceğim nasıl yapacağınızı. İki kişinin doğum tarihi arasındaki fark bu iki kişinin yaşları farkıdır diyor. Evet, ben diyelim ki doksan yılında, doksan bir yılında doğdum ben. Sen doğdun iki bin yılında. Bizim yaşlarımızın farkını bulmak istiyorsak direkt yıllarımızı çıkartabiliriz, doğum yıllarımızı. Bir kişinin bugünkü yaşı X ise demişiz. A yıl önce doğsaydı dikkat. Bakın bununla karıştırmayın şu baştakiyle. Bu A yıl önce A yıl sonraki yaşı. Burada diyorum ki A yıl önce doğsaydı. Mesela sen diyelim ki iki bin beşte doğdun. Tamam mı? Şu an kaç yaşındasın diyelim? on beş yaşındasın. Tamam. Şu an. iki bin yılında doğsaydın sen. Kaç yaşında olacaktın? Şu an iki bin yirmideyiz diye düşün. iki bin yirmi bire geçmedik diyelim. yirmi yıl daha geçeceğinden dolayı sen yirmi yaşında olacaktın. Yani daha erken doğsaydın daha büyük yaşta olacaktın. Dikkat. İkiz kardeşlerin yaşları aynı alınır. Ben bunu vereyim de. Ya da üç tane kardeş varsa birisi küçük, diğeri büyük, bir tanesi ortancıdır. Hani bilmeden geçme diyelim.
Şimdi eş aralıklarla doğmuş çocuklarda yaş farkına göre denklem kurulur demişim. Bunlar başta bilmen gerekenler. Şimdi sorulara giriyorum. İkişer yıl arayla doğmuş üç kardeşten üç yıl sonra en büyüğünün yaşı en küçüğünün yaşının iki katı oluyorsa. Şimdi ne var burada? Küçük çocuk, mümkün olabildiğince tablo oluşturacaksınız sorularda ve büyük çocuk. Küçük, ortanca, büyük dedim. Üçer yıla, ikişer yıl arayla doğmuşsa buna A desem ortanca A artı iki yaşında olacak. Büyük olan A artı dört yaşında olacak. Bunlar yaş, tamam mı? Bugünkü yaşı. Hep bugünkü yaşa göre denklem kurulur demiştik. üç yıl sonra. üç yıl sonra bu kaç yaşında? A artı üç. Bu A artı beş yaşını büyütün şu. A artı yedi yaşında olacak. En büyüğünün yaşı en küçüğünün yaşının iki katı oluyormuş. En büyüğünün yaşı A artı yedi. En küçüğün yaşının iki katı oluyormuş. Dağıt hemen. iki A artı altı eşittir A artı yedi. Buradan A eşittir bir geldi. Bana neyi soruyorsun? Ortanca çocuğun bugünkü yaşını soruyor. Ortanca çocuğa A artı beş dediysek, bugünkü yaşına pardon, A artı iki dediysem ne oldu burada? üç yaşında geldi. Şu da üç yıl sonra. Bunu da yazalım da. Tabloyu bu şekilde oluşturacaksınız. Evet, Ramazan ve Hilal'in bugünkü yaşları toplamı yirmi dörttür. Hilal yedi yıl önce, Ramazan da üç yıl sonra doğmuş olsaydı Hilal'in bugünkü yaşı Ramazan'ın bugünkü yaşının üç katı olacaktı. Bakın kim var ortalıkta? Ramazan. Bunu bir geriye alalım. Şuraya çizeceğim çünkü. Ramazan var. Çizdim şöyle. Hilal var. Ve bugünkü üç yıl sonra, dört yıl sonra diyor. Bugünkü yaşları. Ben genelde baş harflerini veriyorum gençler. Sorularda sonunda bulduğumda kolay olsun diye. Bugünkü yaşları toplamı yirmi dörtmüş. İlk denklemi. R artı E yirmi dört. Ramazan, Hilal yedi yıl önce doğsaydı, bakın doğmuş olsaydı diyor. O zaman Hilal'in yaşı H artı yedi. yedi yıl önce doğmuş olsaydı. Dikkat. Ramazan da üç yıl sonra doğmuş olsaydı bu sefer R eksi üç daha küçük olacaktı. Ramazan'ın diyor ki bugünkü yaşı, artık bugünkü yaşlar alttakiler oldu. E, Hilal'in bugünkü yaşı Ramazan'ın bugünkü yaşının üç katı olacakmış. Yani R eksi üçün üç katı H artı yedi olacakmış burada. At denklemini üç R eksi dokuz eşittir H artı yedi. üç R eksi H eşittir on altı geldi. Şuradan dokuzda karşıya attım. R artı H'yi de yirmi dört bulmuştum. Buradan H'lere gittiğini düşünün. dört R eşittir kırk ise şu iki denklemi çözüyorum. Dikkat. Biraz dağınık yazdım ama.
R on geldi. R on ise yaşları farkını soruyor. R on ise H on dört gelecek. on dörtten onu çıkarttığımızda yaşlar farkı dört olacak. Lütfen tablo kurarak gitmeye çalış. Önce gençler bir temel soruları anlatayım dedim. Sonra yeni nesil sorulara geçeceğim. Önce yani biraz konuyu kavramaya çalışıyoruz şu an. İki kişi arasındaki yaşlar farkı yıllar geçse de herkes için aynı süre geçeceğinden yaş farkı asla asla değişmez. Soruya geldik. Bir babanın yaşı iki çocuğun yaşları farkının beş katıdır. sekiz yıl sonra babanın yaşı çocukların yaşları farkının altı katıysa. Baba var, çocuklar var. Şöyle çocukların yaşları farkı diyorum gençler. İki tane çocuk almayacağım burada. Dikkat edin. Çünkü bunlar üzerinden gidiyorum. Baba alabilirsin iki tane çocuk da denklemini uzatmış olursun. Bugün baba e, çocukların yaşları farkının beş katıdır. Çocukların yaşları farkını x dersen baba beş x olacak. sekiz yıl sonra ne dedik? Yaş farkı değişmez bu çocuklar x. Ama babanın yaşı sekiz yıl sonra büyüyecek. sekiz yıl artacak. Burası yaş farkı, dikkat edin. sekiz yıl sonrası. Ne oluyormuş? Ee, çocukların yaşları farkının altı katı. E, o zaman çarpıyorum, altı x eşittir beş x artı sekiz ise x'imiz buradan sekiz geldi. Ne istiyordum? Baba bugün kaç yaşındadır? Bugün sekiz kere beşten, bakın buraya yazıyorum, kırk yaşındadır. Evet, devam. Kaan Melisa'nın yaşına, ha, biri diğerinin yaşına geldiğinde. İki kişiden biri diğerinin yaşına geldiğinde geçen süre herkes için aynıdır. Mesela bugün anne dört x yaşındaymış, kızı x yaşındaymış. Kızı dört x yani annenin yaşına geldiğinde dediğinde sana hemen şu yana yazdığıma dikkat et lütfen. üç x yıl geçecek. E kız büyürken anne de büyümeyecek mi? Anneyi de büyüteceksin. Buradaki tek mantık bu. üç x yılda bunu büyüteceksin. Peki sorumuza bakıyoruz. Kaan Melisa'nın yaşına geldiğinde Melisa'nın yaşı Kaan'ın yaşının üç katına on iki eksik olacak. Kim var? Kaan var. Melisa var. Bunları çok göreceksiniz sorularda. Bunlar benim yeğenlerim. Hep onların isimlerini kullanıyorum. Kaan ve Melisa, Kaan Melisa'nın yaşına geldiğinde diyor. Yine bakın K diyorum. Bununkine yaşına, Melisa'ya da M diyorum. Bugün. Peki. Sonra diyor ki Kaan Melisa'nın yaşına geldiğinde bakın. Kaan K harfi M olduğunda kaç yıl geçecek hocam? Şöyle bakacaksın. M'den K'yı çıkartacağım. M eksi K yıl sonra. Bakın K'lar gidecek, M kalacak. Bunu da büyüt hemen. M eksi K yıl sonra. Peki bunun yaşı iki M eksi K olmuş olacak topladığımızda. Sonra dedik.
Peki ya da mesela Melisa K'nın yaşındayken dediğinde de bu sefer e, K eksi M yıl önce de diyebilirsiniz. Tamam, soruya göre kurulacak bu. Burayı hallettiysek Melisa'nın yaşı K'nın yaşının üç katından on iki eksi K'nın yaşı M idi. üç M eksi on iki eşittir Melisa'nın yaşı olacak. iki M eksi K. Ne sordu bana? Bugünkü yaşları toplamı. Atın karşı tarafa denklemleri zaten direkt geldi. Başka da bir şey yokmuş. iki, üç M'den iki M çıktı M. K'yı da karşıya attım. Artık K. Eksi on ikiyi karşıya at on iki. Zaten bana bugünkü yaşları toplamı soruyor. Ona da K ve M demiştik. Yaş toplamının değişimi. Bu önemli. Şimdi en kişinin bugünkü yaşları toplamı X ise K yıl sonraki yaşları toplamı kaç kişi varsa o kadarla çarpacağım. Mesela iki kişinin yaşları toplamına bakalım. on ile on iki olsun, tamam mı? Toplam yirmi iki. Şimdi bu iki yıl sonraki yaşı on iki. Bunun iki yıl sonraki yaşı on dört. Topladığımızda ne oldu? yirmi altı. Kaç yıl geçti? Ben ne dedim size? iki yıl sonraki yaşı dedim. İkisini de iki yaş büyüteceğim için iki çarpı iki ekliyorum. Yani bu çarpma işleminin mantığı bu. Önce deseydi çıkartacaktım. Bir babanın yaşı elli iki, iki çocuğun yaşları toplamı on dörttür. Kaç yıl sonra babanın yaşı iki çocuğun yaşları toplamının üç katı olur? Bak basit mantık. Yine baba var ve iki çocuğun yaşları toplamı var. Yaşlar toplamı diyorum şu an. Bugün baba elli iki yaşında, çocukların yaşları toplamı on dört. Burası bugün. Peki ne istedim bizden? Kaç yıl sonra bilmiyoruz. X yıl sonra. X yıl sonra çocukların yaşları toplamı ne olacak? Kaç tane çocuk vardı? iki. iki, iki çarpı x diyeceğim. Artı iki çarpı x. Çünkü bir tanesi x yıl büyürken diğeri x yıl büyüyecek. Baba da x yıl büyüyecek. elli iki artı x. Babanın yaşı çocuğun yaşının üç katı olur demiş. on dört artı iki x'i üç ile çarpıyoruz. elli iki artı x'e eşitliyorum. Buradan kırk iki artı altı x eşittir elli iki artı x. beş x eşittir on ise x'imiz iki geldi. Demek ki iki yıl sonra üç katı olacakmış. Evet. Yaş ortalamasına geliyorum. Bunu aritmatik ortalamadan hatırlayacaksın. Yaşlar toplamını kişi sayısına böleceğim. Bugünkü yaşları ortalaması yirmi bir olan on kişinin dört yıl önceki yaşları ortalaması kaçtır? Şimdi yaşlar toplamını bilmiyoruz. Toplamı T diyelim ya da toplam yazayım. on kişi varmış. Ortalama kaç? yirmi bir. Demek ki bunların yaşları toplamı iki yüz onmuş.
dört yıl önceki iki yüz on dört ne çıkartıyorum burada hatırla. Kaç kişi var burada? on kişi. Her birinden dört, dört, dört azalttığım için kırk azaltmış olacağım toplamda ve kişi sayısı değişmeyecek. Ortalama bu olmuş olacak. iki yüz ondan kırk çıkarttım, yüz yetmiş. ona bölüyoruz. on yedi gelmiş olacak yeni ortalamamız. Bu dediğim gibi aritmetik ortalama, orada da çözmüştük. Evet, yavaştan böyle sizi zorlayıcı sorulara geçiyorum. Kadın ve erkeklerin bulunduğu bir toplulukta şimdiki yaşlarıyla şunlar bilinmektedir. Topluluktaki herkesin yaşı, burada herkesin yaşı birbirinden farklıdır. Kadınların yaşları toplamı erkeklerin yaşları toplamından elli altı fazladır. Bir şöyle hafiften hafiften bir giriş yapayım ben. Çok karışmaya başlayacak. Kadınların yaşları toplamı erkeklerin yaşları toplamından elli altı fazladır. Şöyle yapayım. En genç kadın on sekiz yaşında, en yaşlı kadın otuz yaşında. En yaşlı erkek yirmi, en yaşlı erkek yirmi yaşında, en genç erkek, burada bir sakatlık <laughs> olmuş gençlik, kusura bakmayın. En genç erkek yirmi yaşında. En yaşlı erkek otuz dört yaşında. Tebrik ediyorum sorumu, odaklanmamı. Bu toplulukta kadın çalışan sayısı erkek çalışan sayısından iki fazla ise toplulukta en az kaç kişi vardır? Haydi buyurun soruya. Peki. Şimdi şu an bir toplayalım yaşların toplamı. Bunun yaşları toplamı kaç geldi? kırk sekiz. Şunun yaşları toplamı kaç geldi? elli dört. Ee, kaç fazla şu an? Erkekler altı fazla. Ben ne istiyorum? Kadınların elli altı fazla olmasını istiyorum. Tamam. Şimdi kadınlara yaşları yirmi dokuz olan bir kadın eklesem, yaşı yirmi dokuz olan bir kadın eklesem. Şu an e, erkekler altı fazlaydı ya, yirmi dokuz eklediğim zaman yirmi dokuzdan altıya çıkarttığım zaman kadınlar yirmi üç fazla oldu. Tamam. Ama ben elli altı fazla olmasını istiyorum. O zaman bir daha kadınlara eklemem lazım. yirmi sekiz yaşında birini eklesem. Niye hocam on yedi on sekiz eklemiyorsun? En az kişi sayısı diyor ya. Yaşları olabildiğince fazla tutuyorum. E hocam ne yapıyorsun sen? Yaş problemi bitti bildiğin temel kavram çözüyorum. Evet, aynen öyle. Soruyu yaş diye değil, bunu temel kavramlarda çok net bir şekilde sorabilir sana. Ve yeni nesil dediğimiz sorular da böyle geliyor. Şimdi yirmi sekiz dedim. yirmi üç fazlaydık. yirmi sekizi de ekliyorum şu an. yirmi sekizde üç topladık. bir. E, kaç yaptı? elli bir fazla mı oldu? Hayır, ben elli altı fazla olmasını istiyorum. yirmi yedi ekleyeceğim.
Bu sefer de biraz fazla olacak, farkındayım. elli birin üzerine yirmi yedi ekledim. sekiz, e, kaç yaptım? yetmiş sekiz. Ama ben ne istiyordum? elli altı fazla olmasını istiyordum. O zaman yetmiş sekizden elli altıyı çıkartalım. Bu fazlalığı da mecbur erkeklere eklemek zorundayım. iki, yirmi iki. Yani bir de yirmi iki yaşında erkek eklesem. Bakın kadınların yaşları toplamı şu an erkeklerin yaşları toplamından elli altı fazla oldu. Toplulukta kaç kişi var? bir, iki, üç, dört, beş tane kadın, üç tane erkek olmuş oldu. Bu sorunun net söylüyorum size yaş problemiyle hiçbir ilgisi yok. Temel kavramla ilgili soru ama işte yeni nesil dediğimiz soru böyle geliyor gençler. Evet, bir de böyle sorular var. Çok basit gibi görünen ama hani sizi zorlayıcı sorular. Ramazan iki bin on beş yılında annesine, iki bin yirmi yılında babasına senin yaşının bir bölü üçü yaşındayım demiştir. Buna göre babası annesinden kaç yaş büyüktür? Bak temiz, net, kısa. iki bin on beş yılı var. iki bin yirmi yılı var. Bir Ramazan var burada. Bir de tabii ki annesi. Bunu böyle yazmak yerine şöyle, neyse, annesi ve babası. Şimdi ne diyor bize? iki bin on beş yılında annesine diyor. Annesi diyelim üç x yaşındayken ben diyor senin yaşının üçte biriyim. Bakın iki bin on beş yılında söylüyor bunu. Sonra babasına geliyor, ne diyor? E, iki bin yirmi yılında ben senin yaşının bir bölü üçündeyim diyor. Yani iki bin yirmi yılında diyorsa bunu, Ramazan iki bin yirmi yılında kaç yaşında? X artı beş yaşında değil mi? beş yıl geçmiş oldu burada. O zaman babası üç x artı on beş yaşında olmuş olacak. Bakın üç katını aldım. Tamam. Babasına dediği de doğru, annesine dediği de doğru. Şimdi ne diyordu bize? Babası annesinden kaç yaş büyüktür? O zaman şurayı bulalım. Annesi de iki bin yirmi yılında üç x artı beş yaşında mı oldu? iki bin yirmi yılındaki yaşlarını çıkartırsam babasının annesinden yaşını üç x'ler gidecek. on beşten beş gidince on kalmış olacak. Demek ki babası annesinden on yaş büyükmüş. Üç kardeşin yaşları toplamı ile ilgili şunlar biliniyor. Üçünün yaşları birbirinden farklı asal sayılar. En küçük iki kardeşin yaşları farkının on bir katı en büyük kardeşin yaşına eşit. Buna göre en küçük kardeş doğduğunda en büyük kardeş kaç yaşındadır? Şimdi küçük, yine ben ortanca diyeyim isterseniz, büyük. Peki. Al, yine bir temel kavram sorusu. Niye? Asal sayılar. Farklı asal sayıları düşüneceğiz. Asallarımız neydi? iki, üç, beş, yedi. Şimdi on bir kullanacağım. on bir katı diye bir şey var zaten orada. Oradan gözüme çarpıyor benim de. Böyle gidiyor. Şimdi o zaman nasıl seçebiliriz bu sayıları? En küçük iki kardeşin yaşları farkının on bir katı. Yani mesela iki ile üç seçsem Bunların yaşları farkı bir. birin on bir katı büyüğü de on bir seçelim. Allah da geldi. Süper. En büyük kardeşin yaşına eşit. Buna göre en küçük kardeş doğduğunda yani iki yıl öncesi on bir büyük olan kaç yaşındadır? on birden ikiye çıkartıyorum. Hadi buyurun. Yine temel kavramlara benzeyen bir soru. Yaş probleminin benzetilmiş hali. Melisa A yılında, Tuana B yılında doğmuştur. Melisa'nın yaşı Tuana'nın yaşının iki katından altı eksiktir. Melisa'nın bugünkü yaşının A ve B cinsinden değeri nedir? Yine basit bir soru. Fakat soruda hiçbir şey vermediği için hani böyle A'lı B'li ifade etmede bazen zorluk yaşıyorsunuz. Şimdi bakın yine tabloya dökmeye çalışacağım. Melisa ve Tuana. Şimdi Melisa A yılında, Tuana B yılında doğmuştu. Biz bugünkü yılımızı biliyor muyuz? Bilmiyoruz. O zaman bugünkü yaşını bulurken bugün X yılındayız diyelim. Tamam mı? Ben X yılından şu an bulunduğum yıldan Melisa'nın doğum yılını çıkarttığım zaman yaşını bulurum. X eksi A. Melisa'nın yaşı şu an. Bugünkü yaş. Tuana da X eksi B yaşında. Şimdi diyor ki bana Melisa'nın yaşı X eksi A. Tuana'nın yaşının iki katından altı eksiktir. Peki. Sonra Melisa'nın bugünkü yaşını A ve B cinsi yani X eksi A'yı soruyor bana aslında. Bu denklemi düzenleyeceksin. iki x eksi iki b eksi altı. X'i bir bulalım buradan. Ee, şöyle karşıya atayım. X eşittir. At diğerlerini karşıya. iki b artı altı eksi A. X'i bulduk. Bize neyi soruyordu? Bugünkü yaş x eksi A'yı soruyordu. X'i gidip yerine yazıyorum. iki b artı altı eksi A. Bir de eksi A'mız vardı. Şu x'i unutmayın. Ne olacak? iki b eksi iki a artı altı olacak. Basit ama dediğim gibi denklem şeklinde ifade ederken zorlanıyorsunuz. Gelelim buna. Doğru üzerinde doğum tarihleri gösterilen dört kişinin iki bin yirmi beş yılında yaşları toplamı yüz on ise iki bin yirmi beş yılında Ramazan ile Tuana'nın yaşları toplamı en fazla kaçtır demiş bize. E yine temel kavram sorusuna benziyor. Şu bin dokuz yüz seksen sekiz kimi istiyor bizden? Ramazan ile. Şimdi buradaki kişileri bir yazayım ben. Ramazan artı Melisa artı Kaan artı Tuana. Bunların yaşları toplamının yüz on olmasını istiyorum. Bakın. Ramazan'la Tuana'nın yaşları toplamı en fazla olsun diyor. Hadi buyurun. Temel kavramlar yine. O zaman Melisa'yla Kaan'ın yaşlarını küçük tutacağız burada. Şimdi Ramazan'ın yaşı en büyük olması için şu an iki bin yirmi iki bin yirmi beş yılında diyor. Ee, Ramazan bin dokuz yüz seksen sekiz yazıyor burada. O zaman bin dokuz yüz seksen dokuz yılında doğsun ki iki bin yirmi beşten doğum tarihini çıkarttığımda Ramazan'ın yaşı büyük gelsin. bin dokuz yüz seksen dokuzu çıkartıyorum. otuz altı mı kaldı? Tamam. Ramazan'ın yaşını bulduk, otuz altı. Melisa'ya düşük vereceğiz. Düşük vereceğimiz için e, kaç seçebiliriz onun yaşını? O bir dursun. Kaan ve Tuana'ya bir bakalım.
Gerçi onlara veremeyeceğim. O yüzden Melisa'ya baksam oradan gitmek daha mantıklı olacak. Şurası bin dokuz yüz doksan yedi. Melisa'nın da doğum tarihi olabildiğince yüksek olsun ki yaşı küçük olsun. Yani bin dokuz yüz doksan altı verelim o zaman. iki bin yirmi beşten bin dokuz yüz doksan altıyı çıkarttığım zaman Melisa kaç yaşında gelmiş olacak? dokuz, yirmi dokuz yaşında gelmiş olacak. Tamam. Melisa'yı da bulduk. Şimdi ikisini bulduysam bunları topluyorum. Yaşlar toplamı altmış beş yaptı. yüz ondan altmış beşi çıkartacağım. Kaç kaldı? kırk beş. Kaan'la Tuana'nın yaşı kırk beş olmuş olacak. Ve bizden ne istiyordu? Tuana'nın büyük olmasını istiyordu. E, Kaan da önce geldiği için mecbur ikiye böleceğim bunu. yirmi üçe yirmi iki diye verebilirim burada. Bunu yirmi üç seçersek bunu yirmi iki seçeceğiz. Niye hocam? Çünkü bakın Kaan'ın doğum tarihi daha erken, daha erken olduğu için yaşının daha büyük olması gerekecek. Mecbur en yakın böyle verebilirim. O zaman otuz altı artı yirmi ikiden sekiz değil mi? elli sekiz gelmiş olacak. Evet, son sorumuz. dört basamaklı otuz X Y yılında Tuana ve Melisa'nın yaşları toplamı o seneye ait rakamların sayı değerleri toplamı kadardır. Yani Tuana artı Melisa o seneye ait dediğine göre üç artı X artı Y yaşları toplamı. Buna göre dört basamaklı otuz Y X yılında Tuana Melisa'nın yaşları toplamı en çok kaç olabilir demiş bize. Şimdi otuz Y X. Şimdi bu yılda otuz X Y. Şöyle düşünsek biz yaşları toplamı en çok olacak diyoruz ya. Şimdi şuraya dokuz dokuz verdiğim zaman yer değiştirdiğimde yine yıl değişmeyeceği için bunun yaşları toplamı en az oluyor. dokuz dokuz on sekiz, üç daha yirmi bir yaşında. yirmi bir oluyor yaşları toplamı. Ama ben ne istiyorum? Yaşları toplamının en çok olmasını istiyorum. O zaman nasıl bir şey vermem lazım? Y X'ten X Y'yi çıkarttığım zaman bunun en çok olması lazım. O da nasıl olur? Sayıları dokuza sıfır seçersem olur. sıfıra dokuz. E çıkarttığımız zaman kaç olacak? seksen bir yıl. Yani seksen bir yıl geçecek bir tanesi için. Diğeri için de seksen bir yıl geçecek. O zaman seksen bir, seksen birde birisi için dedik. yüz altmış iki yaşları toplamı. Bir de şurada rakamları toplamı olur dedik ya, sıfır dokuza eklemiştik. dokuz, üç daha on ikiyi de ekliyorum üzerine.
dört, yedi, en fazla yaşları toplamı yüz yetmiş dört olacak. Hocam anlattığın sayı problemleriyle ilgisi yok bu sorunun. Evet, evet aynen öyle. Son çözdüğüm sorular tamamen temel kavramların mantığına dayalı sorular. O yüzden sayı problemlerinden önce denklemler, temel kavramlar çok iyi oturursa yeni nesil sorularda da bu en az en çok mantığını uyarlayabiliriz gençlik. İyi çalışmalar.